Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de nasıl kısa sürede elmas ve para toplanır bunu göstereceğim. Çok kolay yöntemleri var. Videoyu sonuna kadar izleyin. Ama videoyu geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk yöntemimiz arkadaşlar elbette ki günlük girişlerimiz. Günlük girişlerimizde alacağımız ödülü ikiye katlayarak daha fazla para ve elmas alabiliriz. Ve sürpriz kutulardan da yine aynı şekilde elmas ve para çıkıyor. Onlar da ikiye katlanmış oluyor yani. Beşinci günler sadece geçerli sürpriz kutular. İkinci yöntemimiz ise arkadaşlar saatteki görevler. Saatte tam tamına on tane görev bulunmakta ve her gün o görevleri yaparsak üç bin altın yapıyor. Bence bayağı iyi ve karlı bu iş. Aynı şekilde elmas olan haftalık görevlerde ise arkadaşlar tam tamına elmasa ait dokuz tane görev var. Biri ise sadık dostla alakalı. Neyse işte o dokuz görevi yaptığınızda ise ikiye çarpınca on sekiz elmas yapıyor. Bence bu da çok iyi. Yani haftalık on sekiz elmas da hiç de fena değil. Üçüncü ve bir diğer görevimiz ise arkadaşlar meyve görevini daha fazla oynamak. Meyve görevinden altı yüz altın alıyoruz. Bazen ikiye katlanıyor bin iki yüz altın. Onları yine ikiye katlayınca iki bin dört yüz altın yapıyor. altı yüz para olunca ise bin iki yüz altın yapıyor. Bence yine harika yani bunlar da. Dördüncü yöntemimiz ise arkadaşlar dev robotun içerisinde bulunan küçük oyunlar Falcon X D ve Turbo Rager adlanan şu iki oyun. Bunları da yine elli puandan aşağıya ölürseniz, yani daha çabuk ölürseniz yirmi beş kuruş veriyor. Eğer bayağı bir yüzü falan geçerseniz, daha fazla oynarsanız yine elli ve yüz arası para veriyor. Aynı şekilde bilet de veriyor. Bunlardan da bayağı bir para kazanabilirsiniz. Beşinci ve sonuncu yöntemimiz olan bu yöntem görevle alakalı değil aslında. Bu tamamen size bağlı. Oyunda kaç saat duruyorsanız her bir iki dakikadan bir size elli kuruş veriyor. Bunu da yine çarpınca bayağı bir para yapıyor. Yani oyunda ne kadar fazla durarsanız o kadar fazla para almış olursunuz. Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Daha fazla bu tür içerikler için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.